İstanbul'da yapıldı bu sözleşme. Türkiye'nin önerisiyle İstanbul'da yapıldı. Çok önemli bir sözleşme.
Her ne kadar ev içi şiddetin önlenmesi ve kadına yönelik şiddetin engellenmesiyle ilgili bir sözleşme ise de çok ciddi bir insan hakları sözleşmesidir. Çünkü mülteci haklarını kapsar, L G B T İ'lerin haklarını kapsar, onurlu yaşam hakkını savunan bir sözleşmedir.
Mesele sadece hani Avrupa'da konular böyle düşünülüyor, e, Türkiye'de farklı bir e, kültürel e, iklim var e, gibi yaklaşımla bazen e, insanlar değerlendiriyorlar. Bu hiç doğru değil. Farklı ülkelerin çok e, değişik e, değerleri var.
Bugün elimizdeki en büyük güç şiddete karşı sessizliğin kırılmış olması ve kadınların o eşitlik bilincinin geri alınamayacak olması. İstanbul Sözleşmesi'ne karşı siyasi tehditler bu dinamikler çerçevesinde tekrar tersine dönecektir. Kadınlar artık haklarının sahibidir. Devletin buna sahip çıkması değil, kadınların bizzat kendisinin sahip çıkması bu motorun çarkının döneceği anlamına gelir.